Kanalıma hoş geldiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Kur'an-ı Kerim'de otuz ayetlik bir sure vardır. Her kim o sureyi uyuyacağı zaman okursa o kişiye otuz sevap yazılır. otuz günahı silinir. otuz derece yükseltilir. Allahu Teala o kişiye bir melek yollar. O melek o kişinin üzerine kanadını gererek uyanıncaya kadar onu her şeyden korur. O sure kabirde kendisine okuyan o kişiye azap olunmaması için mücadele verir. İşte o Mülk suresidir, Tebareke suresidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her kim Secde suresi ile Mülk, Mülk suresini okursa ona yetmiş iyilik yazılır, ondan bu sebeple yetmiş kötülük düşürülür ve o bundan dolayı yetmiş derece yükseltilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Mülk suresinin her Müslümanın kalbinde olmasını, onu ezberlemesini arzu ederim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim yatsıdan sonra Mülk ve Secde surelerini okursa bu iki sureyi Kadir gecesinde okumuş gibi sevap almış olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim secde ve Mülk surelerini geceleri okursa o kimse çok sevap kazanmış ve çok iyi, güzel işler yapmış olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim her gece Mülk suresini okursa Allahu Teala bu sureyi okuması sebebiyle o kişiyi kabir azabından kurtarır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Tebareke suresi sahibini kurtarmak için, onu okuyanı kurtarmak için kabirde mücadele ederek insanı kabir azabından kurtarır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kur'an'da sadece otuz ayetten ibaret bir sure vardır ki okuyanı cennete girinceye kadar savunur. O sure Tebareke suresidir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh buyurdu ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir zat bir kabrin üzerine çadır kurmuştu. Fakat bu zat oranın kabir olduğunu bilmiyordu. Bir de bakar ki kabrin içinde bir kişi Mülk suresini okuyor ve sonuna kadar da okudu, bitirdi. Bunun üzerine çadır sahibi o zat Resulullah Efendimiz'e gelerek, Ey Allah'ın Resulü! Ben çadırımı bir kabrin üzerine kurmuşum. Fakat oranın kabir olduğunu bilmiyordum. Baktım ki orada bir insan Mülk suresini okuyor ve sonuna kadar da okudu. Ve başından geçenleri de anlattı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. O sure azaba engel olucudur ve azaptan kurtarıcıdır. Kendisini okuyan kimseyi kabir azabından kurtarır. Abdullah İbni Abbas bir kişiye, sana kendisiyle sevineceği bir hadisi şerif söyleyeyim mi buyurdu. O kişi, olur ey Abbas'ın oğlu, Allah senden razı olsun demiş. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, Mülk suresini oku, onu ezberle, eşine ve bütün çoluk çocuğuna, komşularına da onu öğret. Çünkü o sure kurtarıcıdır, mücadeledir. Kendisini okuyan kişiyi Allah katında savunur. Eğer kişi onu ezberlemişse Allah Teala onun kurtarılmasını ister. Allah Teala onun isteğini kabul eder. Bu vesileyle onu ezberleyen kişiyi kabir azabından kurtarır. Halid bin Ma'dan radıyallahu anh şöyle dedi. Şüphesiz Secde suresi kabirde hayattayken kendisini okumuş olan için, arkadaşı için. Allah'ım, eğer ben senin kitabından değilsem beni ondan sil diyerek mücadele eder. O kuş gibi de olup kanadını onun üzerine gerer. Böylece ona şefaat edip onu kabir azabından kurtarır. Bu haberin benzeri Tebareke suresi hakkında da vardır. Muhammed Alkami Kuddise Sırruhu der, buyurdular ki her gece Tebareke ve Secde surelerini okuyanlara kabirde sual olmaz. Rivayet edildi ki kırk bir defa okuyan her beladan kurtulur. Kıyamet günü bir kul sırtında günahları olduğu halde diriltilir. Bu kul Allah'ın bir olduğuna inanır. Mülk suresinden başkasını okumazdı. Cehenneme atılması emrolundu. Bu sırada onun göğsünden bir nur şimşek gibi parladı ve şöyle dua etti. Allah'ım, ben senin peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine nazıl olanım. Senin kulun beni okuyor ve şefaat edeceğimi umuyordu. Bunun üzerine Allahu Teala o kulun cennete girdirilmesini emretti. Bu kurtarıcı Tebareke suresidir.
Her gece okumaya devam edenler ölüm anındaki fitnelerden korulur ve umulur ki şehadet getirerek ahirete göç ederler. Göz ağrısı çeken bir kişi üç gün devamlı bu sureyi okumaya devam ederse biiznillah şifa olur. Allah dualarınızı kabul etsin. Kanalıma abone olmayı ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun, dua ile kalın.